Arkadaşlar bugün gördüğünüz gibi gamestartmt kanalından yepyeni bir videodayız. Ee, gördüğünüz gibi bu okuldan kaçacağız. Evet, okuldan kaçış değil mi Ata abi?
Aynen öyle.
Okuldan kaçacağız. Bu okuldan istifa edeceğim. Evet. Çok çılgın. Aa, kelebekler uçuşuyor. Kelebekler bile okuldan kaçıyor. Hocaya bak, pis hoca. Kafanı kırdım bunun hocası. Şimdi buradan nasıl kaçacağız Allah bilir. Arkadaşlar bana yardım edin de kaçalım ya. Ne oluyor? Aa, kapıyı açtı. Aa, ne oldu öğretmen? Hadi arkadaşlar. Kaçmalıyız. Kaçış operasyonu. Haydi Tuğra bastır. Tam zaman, tam zaman şimdi. Ne diyor çocuk bakalım ne diyor? Pinch some falan diyor. Buradan kaçmalısın diyor. Hızlıca koş diyor. Saklanacak bir yer bulmalıyız. Vantilatörün içine gir diyor. Giriyoruz. Allah'ım ne olacak? Başımıza gelmeyen kalmadı. Değil mi Ata abi?
Kesinlikle yapmak istiyorum sana.
Evet, Ata abi de katılıyor. Biraz sesli konuş Ata. Geberdim.
Allah rahmet eylesin.
Allah rahmet eylesin. Mekanım cennet olsun. İnşallah cennet olur. Ne diyor? Yine mi vantilatörün içine atlayacağız? Atladık. E niye bir şey olmadı? İlla ölmemiz mi gerek bir kere? Abicim nasıl ya? Aklım ermiyor benim böyle işlere. Tekrar arkadaşlar bunu yapacağım. Bekleyin. Sinir oldum. Sinir oldum. Bir de atlıyoruz. Sonra başka bir yol. Aha burası varmış bir de ya. Kör müyüm abi? Ben görmemişim. Tamam çıktık. Ne yer ve çevir hemen geliyor. Büyük depo olduğunuzu lavın tarafından oluyor. Lavın tarafından zıplıyoruz. Uy, zengin olduk. Kristaller var be. Madene bak be. Maden zenginiyiz be. Hemen gidelim biz yolumuza. Evet, dümdüz devam ediyoruz. Hop kestirme. Hop buradan da zıpla. Buradan da zıpla. Evet geçtik. Acaba ne olacak? Allah sonumuzu hayır etsin bakalım. Değil mi Ata abi?
Aynen.
Haydi koçum. Hemen gidiyoruz. Abicim rahatlıkla geçiyoruz. Bu park easy peasy bize yani. İşlemiyor. Evet. Zıplayalım bakalım. Oho. Geber, gebermedik pervaneden dolayı. Zıpla. Hadi koçum. Yaptık be şükür. Yine ya, hep kanalizasyonlarda geçti günümüz zaten ya. Bir kere kanalizasyona girmeyelim arkadaşlar o video. Vallahi bunalım geldi ya. Midem bulandı ya. Rezalet ya. Rezalete bak. Belediye temizlemiyor buraları zaten. Aa! Temizlenecek bir şey yok. Geberiyordum az kalsın.
Checkpoint'imizi alalım ve devam edelim. Okuldan kaçış. Okuldan kaçacağız bu okuldan. Çok kötü bu okul. Hemen aşağı atlayalım. Gitti. Acaba ne oluyor? Diyor ki e, spor sınıfı diyor. Evet, spor sınıfı, hoş geldiniz. Allah. Çocuk ne olmuş? Hoca. Hoca göbeğine bak bile bize söylüyor ya. Git kendin çalış ya. Göbek ilk karışıyor zaten. Uyuyor uzanıyor bize git diyor ya. Git kendin çalışıyorsa. Hoca bizi dövecek. Aa, pardon hocacığım. Biz kaçalım. Allah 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 Allah. Kaçış. Aa, kaçalım. Ne oldu? Çok zor teslim olmak istiyor. Eve gitmek istiyor. Hoca da katlanamıyor anladığım kadarıyla. Katlanamıyor. Yani nasıl ölüyoruz burada ya? Seveyim. Zıplamayacağız orada galiba. Zıplamak bize çok şey geliyor. Hoca bize kızıyor. Zıplamadan gideceğiz. Ama saçma bir şey. Nasıl ya? Beynim gitti. Zıplamayacağız da nasıl yani? Aklı ermiyor insanın onlara. Yaptım. Easy easy bum bum bum. Geçtik ama gamestartmt'nin gücü. Sü. Evet arkadaşlar, devam ediyoruz. Hoppa. Evet arkadaşlar, YouTube kanalıma anket yapacağım. Acaba anket ne olacak? Merak, mer meraklandırıyorum biliyorsunuz. Çok merak ediyorsunuzdur. Göreceksiniz yakında. Yani bir saat, iki saat sonra anket geliyor. Sizinle hemen bir anket atacağım. Anket acaba ne olacak? Çok merak ediyorum. Çoğunluk ne diyecek acaba? Futbolla ilgili bir şey söyleyeceğim. E, kalecilerle ilgili. Şimdi örnek veriyorum. Evet. Ama devamını söylemem şıkları. <laughs> Acaba ne seçilecek merak ediyorum. doksanlık kaleciler yazılacak yani ankete. Acaba kim neyi seçecek? Evet. Amerikan futboluna geldik. <laughs> Ben Amerikan futbolu kalecisinden bahsetmiyordum da o da olur abicim. Abicim. Allah koşuyorlar. Abi. Abi yapma abi. Abi. Abi yapma. Abi geliyorsun. Abi. Abi dövüyorlar. Hocam bir şey yapın. Cinayet işliyor hoca. Hoca. Hocacığım. Hadi, hadi. Arkamdalar mı? Yoklar. Hadi girin. Bak kaçtım Allah'a şükür ya. Böyle hoca mı olur ya? On beş kişiye bizi de öldürüyor hoca ya. Beşe tek abicim ya. Teke tek gelmiyorlar ya. Beşe beş abi. Ağzımı açtım öldüm. Slime yere kaldım. Ama öğrenci sıkıntı yok. Öğrenci gücüne devam. Tekrar öldüm. Abi niye ben bu parkurda ölüyorum? Allah'ını seveyim ya. Bunda ne var ya? Dümdüz yürüyeceğiz işte, Allah Allah. Ben bunun neyini ölüyorum? Ha? Yine geberiyorum. Sağ sol. Hop zıpladık.
Ne, ben burada ölüyorum. Bunun neyi zor? Yürüyerek geçeceğim buradan bir gün normal insan gibi. Gittim zıplamalı parkurlu şeyleri yaptım. Bunu yapamadım ya. Vallahi inanamıyorum kendime. Heh, yaptım sonunda. Helal bana. Şimdi merdivenden yukarı çıkacağım anladığım kadarıyla. Hop. Biz, biz hemen kestirmeden çıktık iki dakikaya gördüğünüz gibi. yüz milyon abone olacağız inşallah millet. Şu an gördüğünüz iki aboneyim ama yakında yüz milyon inşallah olacağım. Evet, iki, iki aboneye yüz milyon vereceksin. Hayaller bırakılmaz gençler. Sizin için yüz milyon günde iki kere atacağım video. Günde bir ama onu günde iki yapacağız. Değil mi Ata abi?
Aynen öyle.
Ne diyor? Okuyalım bakalım. Diyor ki doğu kapı seç diyor. Bir tane kapı seçeceğiz arkadaşlar. Burada ne var? Kesin gizli geçit verecektim de yokmuş. Bir tane kapı seçeceğiz bakalım. Bence bu. Aa Allah. Ya amma şanssızım ben ya. Hayatımda çok şanssız bir çocuğum abi. Gittim öğretmenle kapıyı seçtim. Bence hislerime güveneceğim. Bu sefer bu bak hissediyorum. Yüz. Geldim. Hello diyor, merhaba diyor sınıfımıza. Today diyor, bir şeyler diyor. Hello class, bugün sınıfımıza bir şey bir şey de yapacak Allah'ım. Başımıza gelmeye kalmadı ya. Bıktım abicim, bıktım ya, bıkım bıkım. Abi ne oluyor? Ne oluyor hoca? Hoca patlatacaksın hocam okulu ya. Hocam bomba mı kuruyorsunuz? Bu ne ipli mipli. Allah size patlayacak. Bismillah. Allah. Hocam ne yapıyorsunuz? Kara delik açtı hoca. Hocam. Hocam kara delik açtı. Hocam çarpıldık. Hocam, hocam siz ne yaptınız? Siz iyi işte annemlerisiniz. Nesin sen? Nesin hocam? Siz Einstein'ın beyninin iki katısınız. Hoca kara delik açtı okulun içine. Hoca çok akıllı. Şeker dünyası açmış. İyi şeker yiyelim. Ben geri dönmek istiyorum. Dönemiyorum. Evet. Ne güzel. Burada kaldık. Çıkmam şart. Zıplayalım bakalım. Tavşan gibi hemen. Bam. Bam. Hemen geçelim. Bu elboların üzerine. Ay ne güzel elbolar ya. Keşke yiyebilsek ya. Geberiyordum. Arkadaşlar bunu size bir taktiğini açacağım. Bunun basit bir yöntemi var, size göstereyim. Böyle gidiyorsunuz. Altına, e, kimin altından geçiliyorsa ekran olarak o saatte demek. Mesela bunun geçildi. Bunun da geçildi. Kırmızı o zaman. Evet, gördüğünüz gibi kırmızı çıktı.
Evet, onu da deneyelim. Bunun altından geçiliyor. Bunun da altından geçiliyor.
Yılma.
Bunun da geçiliyor.
Aşağıya.
Demek ki mor. Morun geçilmiyor. <laughs> Bu kadar basit yani. Morun geçiliyor. Acaba ne yapacaksınız dedim. Gördüğünüz gibi mor. <laughs> Arkadaşlar öğrenmişsinizdir bilemiyorum. Öğrenen basit bir taktik var aslında. E, e, bilmeyen için ben de öğrenmiş olabilirsiniz. Ben de kendim keşfettim diyecektim. Öğretmen geldi. Hello hocam. Selamünaleyküm. Ben kalıba kalıptan kalıba giriyorum. Ne düşünüyorsun diyor. Ne, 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 ne. Hocam konuşamıyorum. Pardon hocacığım. O çok uzun bir sürede donatöründe olacaksın. Allah hocam ya günahım neydi ya? Beni niye tekrar sınıfa attınız? Pis hoca. Pis hoca. Pis pis pis. Allah kalkacak şimdi hocaya. Hocam gitmiş lazer koymuş ya Allah'ım ya. Onları kim bilir nasıl kapatacağız onu. Çocuklar bir yardım edeniniz yok mu ya? Bu hanım bizi ücretsiz kabul edebilir diyor. Nereye gidiyoruz acaba? Teşekkürler. Arkadaşlar buradan kaçacağız hepimiz el birliği olup. Daha nasıl kaçacağız? Hocanın bir şey olmalı buralarda. Bir şey olmalı. Bir şey olmalı. Bir şey olmalı. Aha vantilatör. Tekrar vantilatörlere giriyoruz zaten. Hep vantilatör işimiz. Aha burada bir yer var. Ya abicim labirent gibi oluyor ya, sinir oluyorum ya. Kaybolacağım kesin. Ağzımı açtım ya yani. Düştük. Tekrar gidiyoruz. Arkadaşlar kaçacağız bu okuldan. Bakın çıkış orada. Siz de gelin. Tamam. Tamam dediler. Acaba ne kadar tamam bilemiyorum. Siz de kaçın çocuklar. Hayatınızı kurtarın. Burası mıydı bakayım? Aa, burası değil. Az önceki çıkışımız. O zaman burası. Çocuklar da geliyordur büyük ihtimal. Evet burası çıkışımız. Vantilatör yerinde vant. Uy, karta gel. Çocuklar o kapıları açtım hadi. Hadi hepiniz kaçın. Sınıf kurtuldu. Allah'a şükür. Burayı da açalım. Açamıyoruz. Kartımız oraya kullandık. Hop çıktık hemen. Hocam ne yapmışsınız siz buraya ya? Artık çıkabiliriz. Acaba burasıydı. Evet doğru hatırlıyorum. Buradan atlıyoruz. Evet sınıfa. Artık kaçabiliriz. Özgür olun. Bırakın okuldan kaçış. Evet. Çok güzel bir parkur arkadaşlar. Gördüğünüz gibi. Yani. Uy. Ya diyorlar ki lazerlerden geç, öğrenciye gidiyoruz. Escaba'ya gidiyoruz diyor. Aa, hocam ya ne yapıyorsunuz siz ya? Oradan easy peasy burası abi. Okulun içine gitmişler lazer koy. Manyaklara bak ya. <laughs> Okulun içine gitmişler lazer diktirmişler. Geçemeyelim ama onlar bizi işlemez gördüğünüz gibi. Ama okuldan kaçışımız da az kaldı. Hiçbir şey kalmadı. Anında geçelim hızlıca. Buradan zıplayalım. Zıplayamadık tabi.
Abi kaçıncı parkurdayız bakalım. yirmi beşteyiz. Az kalmış ya, bitiririz herhalde. Normalde zaten yirmilerde falan bitiyordu. Biraz uzun sürmüş diğerlerine göre. At Hemen arkadaşlar onu da yapalım hızlıca. Abi. Uuu, sinek var. Bitiyor. Parkur bitiyor. Gençler bitiriyoruz bunu. Çok uzun bir parkurdu gördüğünüz gibi. Onu kolayca geçtik ama. Bayağı basitti. Bugün üç video göndereceğim sizin için aynı anda. Yani sizin için bayağıdır göndermedim. Göndereyim üç video bir zahmet dedik. Kalemlerden geçiyoruz. Bitmek bilmiyor. Parkur. Bayağı uzun bir parkur. Artık onu hızlıya bağlayalım arkadaşlar. Karnavalı her yer basıyoruz, gaza gidiyoruz artık. Bekleme yok. Bekleme yapmayacağım artık. Yoksa bitmez o parkur. Ölmeyeceğiz artık. Parkurlar çok basit. Bayağı yaygara yaptık artık. Basmanın tam zamanı gördüğünüz gibi. Dolaplardan biri ama hangisi kim bilir. Neresi? Nasıl böyle? Açılır kapılar dinden hasaret. Haydi haydi. Saldır saldır. Bundan bu kapı değil. Hangi kapı? Hadi bu da değil. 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 O zaman hangi kapı? Abicim bunlardan biri bence de hangisi? Allah bilir. Abicim burası o burada, aha burada tünel varmış. Evet geçtik hızlıca o tünelden. Kaçışımıza çok az kaldı. Hocam buralar bize işlemez gördüğünüz gibi. Hadi ek, ekrandan gören adamın kafasından. Bekleyin buraya geçeceğiz. Çalışma dört saat kırk beş dakikada devam, elli, elli beş dakikada devam ediyor. Hemen biz burayı kolayca geçelim. Çok kolay bunlar bize göre. Abicim ayağımız kayıyor ya. Abicim. Ya, ata bunu geçer miyim o parkuru? Evet arkadaşlar atam motivasyon kaynağım benim. Hadi geçiyoruz. Geçiyoruz. Hayır. Ayağım kayıyor hep. Orada ayağım kayıyor. Sinir olmuş size için geçeceğim. Easy peasy yapacağız. Bu parkur bizi geçemez. Zıplayamıyorum sürekli çünkü düşerim diye korkuyorum. Hadi hadi. Geçtik artık şükür. O, o, bir, o, bir, o, bir. Hayır. Geçemedim. Tamam geçeceğiz. Çok da zor değil bunlar bizim için. Hemen geçelim. Zıplayalım.
Abi nasıl öldüm?
Bak diye soğumasın.
Arkadaşlar nasıl öldüğüme inanamıyorum. Bir gram fikrim yok ama bu sefer geçtik. Yes. Botlu bir amcamız var. Hemen oradan botla atlamamız gerekiyor şahsen. Biz botsuz görünüşe göre yüzmeye gitmeliyiz diyor. Ve burada bir tünel var. Kaçışımıza az kaldı. Da saniye saniye var. Dakika dakikasına az kaldı. Gördüğünüz gibi kaçış az kaldı. Kaçıyoruz sonunda galiba. Gördüğünüz gibi deniz altındayız. Deniz altı, su altı genellikle kaçışımız demektir. Ve bu sefer kaçtık ya. Kaçtık. Diyecektim de kaçamadık. Aa, kaçmışız tamam. Üste çıkalım. Çık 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 çık. Evet çıktık. Havuzdan çıktık. Uh, kaçamamışız daha anladığıma göre. Ama bir şey yok, kaçmışız ya bile. Artık kaçış yerindeyiz gördüğünüz gibi. Hemen az hop hemen oraya da girelim kolayca. Abicim bunlardan geçelim. Zıplaya zıplaya geçtik. Bunu da easy. Bayağı kolay bir şekilde bitmek üzere artık. Tuvalette büyük ihtimal gideceğiz. Yine her zamanki gibi. Hemen biz hızlıca hemen oradan geçelim. Hop buradan atlayalım. Yine orada giriyoruz. Yeraltı yine. Kaçışımız az kaldı ya. Kaçıyoruz artık. Bir şey kalmadı. Yeraltı su altı olunca anlayabiliriz kaçışımız az kaldı. Büyük ihtimal burasıdır. Sol taraftır diyecektik ve doğru çıktı. Atlıyoruz. Atladık. Hemen buradan. Tak. Öldük. Kaçıncı yerdeyiz ya? Ama uzun bu. otuz dört olduk ya. Abicim fark attık. Hala bitmiyor. Bitmiyor. <laughs> Abi nasıl ölüyorum ben ya? Arkadaşlar.
Randevu aldım ya.
Çok şaşırtıcı bir şey ya.
Yarın için randevu aldım ya.
Arkadaşlar hemen buraya da zıpladık. Öldüm.
Gitti.
Arkadaşlar nasıl öldüm?
Aras abi.
Akıl almıyor. Arkadaşlar gördüğünüz gibi bu sefer geçeceğiz. Geçtik. Geçtik.
Elma Hanım, Elma Hanım. Ne oluyor be?
Evet arkadaşlar devam ediyoruz gördüğünüz gibi. Hop burayı da geçtik kolayca. Hop burayı da geçtim. Hadi bitiyor arkadaşlar. Geçtik orayı da. Evet kanalımıza abone olmayı beğenmeyi unutmayın bu ara. Devam ediyoruz hızlı bir şekilde. Evet buradan buraya. Buradan buraya. Buradan da buraya. Buradan da buraya arkadaşlar. Şimdi buraya gitmeliyiz. Evet buraya birazdan geçeceğiz büyük ihtimal. Doğru çıktı. Çıktı. Doğru çıktı evet. Buradan buraya. Ee, buradan da buraya geçtim oradan kolayca gördüğünüz gibi. Hop hop. Oradan dolaşıyoruz buraya. Bunun üzerine atlıyoruz oraya. Gayet basit diye gördüğünüz çıkmak üzereyiz yani. Yeraltı olunca her türlü anlayabiliyorsunuz.
Biraz.
Arkadaşlar gördüğünüz gibi. Oradan da zıpladık ve çıktık sonunda. Evet, yeryüzüne çıktık. Ne diyor? Karnıyorsun gamestartmt ve oyunu bitirdik sonunda gördüğünüz gibi. Oyunu çok güzel bir şekilde bitirdik. Evet, burada bir arabamız var. Ne bu? Allah kafa yedi. Çeki aldık, sıkıntı yok ya. Çeki aldık sonuçta. Çeki aldık, öldük ama yani araba çok değişik bir arabaymış gördüğünüz gibi. Ama canlandığımız bir şekilde reset atalım ve tekrar dönelim oraya. Evet arkadaşlar gördüğünüz gibi. Biraz orada kayalım, eğlenelim. Bunları alalım veya gördüğünüz gibi bir sürü alalım alalım. Köpek balığı yılan yolu, öyle bir sürü yılan. Köpek balığı yolunu deneyeceğim bir. Vay canına be. Ama güzel bir şekilde gidiyoruz gördüğünüz gibi. Beni al kollarına sar. Unutma beni al kollarına sar. Unutma. Yılan yolunu da deneyelim sizlerle gördüğünüz gibi. Bayağı iyi ya. Kesinlikle diyeceğim hiçbir şey yok şu an. Evet, bitirdik arkadaşlar. Gördüğünüz gibi daha tarz bir video tarzlarının gelmesini istiyorsanız kanalımıza abone beğenmeyi unutmayın. Görüşürüz arkadaşlar. Takipte kalın, beğenide kalın. Bu tarz video istiyorsanız dediğim gibi kanalıma beğenmeyi unutmayın. Bu bildirimleri açmayı, altta gördüğünüz zil sesini tıklarsanız hemen açabilirsiniz. Görüşürüz. Hoşçakalın. Bay bay. Sevgiyle kalın. Bye.